Başla.
MixGame herkese arkadaşlar, ben Ali bugün <laughs> Minecraft
Aha tuttuk başı.
<laughs>
Stalker arkadaşlar ve yanımda Kemal ve Altuğ var.
<laughs>
Ali.
Brizel'im. Eee Brizel'in hepindeyiz işte.
Ali. Ali.
İkimiz. Ee, efendim bu bu video özel.
Ee, şey, sen LoL'e ne zamandır girmiyorsun?
Bayağı oldu.
O zaman silip yükle LoL'ün, çünkü yeni güncellemede hata var, silip yüklemeden açılmıyor.
Abi taş kılıç kaçırdım başı.
Abi siz nereden gidiyorsunuz?
Bilmiyorum ben.
Ben başı tuttum bilmiyorum. Allah adamda kılıç var.
Ben sizin rotanız var ya.
Ali neredesin?
Aha double tuttum başı. İki yanda da kılıç var.
Ben büyük tekneye gidiyorum abi.
Büyük teknenin oradaki yani sizin rotanız var ya, yukarıda tier iki var, oraya gidiyorum.
Ben büyük tekneye gidiyorum.
Abi adam bana böyle bir geçirdi, akıllara zarar.
Ya mesela ne yapmışsın be? Be!
Abi ne yapayım, adamlar fokus yapıyor.
Be!
Üç tane taş kılıçlı adam da aldı, ne yapayım? E, cülüp girince böyle oluyor.
Oğlum Ali büyük tekneye kimse gitmiyor, ben oradayım.
Tamam ben taş kılıç. Diamond set.
Tamam gel kurtar beni. Diamond Sword benim, bol senin.
Oha, Florence'de iki adam var burada.
Bırak yesinler birbirlerini.
Ama teamler. Onları kesmem lazım.
E, O, o bir sorun işte.
Teknem var. Keseceğim bunları ben.
Bence tekneyi topuk için kullan. Ama
Salak kılıçları yok ki.
ana buradasınız oğlum siz.
Evet, büyük teknedeyiz.
Evet tamam, ben oklarım bunları tepeden. Kılıcım yok ama.
Adam koyun ya, tipe bak. İdam edin lan şunu, bunu yaşamak yok amına koyayım.
La siz bizim Ali'ye ulaşmışsınız.
Okla lan şu koyun ölecek. Koyunu okla salak.
Oo, bir tanesine kep attım.
Adamın güzel armoru vardı. Auto git chestplate falan var, donu var. Ha, Ali tam set oldu.
Ali benim kılıcım yok oğlum, yukarı çıkmaya yerden de.
Tamam gel. Yukarı çıkalım. Bir tane.
Ha.
Ali tekneye çık, en sonunda tekrar attı, adamı alırsın öyle.
Böyle yapacağım. Anam kılıçlı adam, hayır. Ay oklu adam. Allah kahretsin. Bug yapacağım za. Bakın bak. Görüyor musunuz? Vuramıyor.
Ali geldim.
Neredesin?
Taş kılıçlı.
Neredesin?
Şimdi vurar işte.
Burak.
Neredesin?
Tekneye çıkıyorum.
Tamam ben öbür adamı aldım. Öbürünü de ben aldım oğlum. İlk defa
Ali Fly'a kaçtı falan.
Aha fake.
ilk defa okla kill aldım lan.
Allah. Çıktım valla.
Aha Ali uçuyor lan şu anda. Neredesin göre?
Ali adam nerede?
Anam aşağıda bak, kurtar. Tırmanıyor. Oku var ama dikkat et.
Aha bak Ali uçuyor.
Lan oku varmış ya.
Abi suyun altına git.
Hı.
Allah. Suyun altına gir.
Ben hemen ok yapıp geliyorum şu craft'tan.
Oo, yardım et lan. Ölüyorum lan. Yarım kalp.
Ne oldu lan? Bebe.
Oku kalmadı, koş.
Ben afık afık afık.
Tipine bak.
Ne oldu oğlum? Yarım saat.
Ha beyler biz başlayalım artık konuya. E, konuya.
On taş kılıçmış ya bu.
Evet. Konuya başlayalım arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz benim hesabım permaban yemişti. Bunun nedeni e, birine verdim ve o hack açtı. Hem de platinum donurdum. Her neyse işte o yüzden permaban yedim arkadaşlar. Ee, şimdi de yeni hesap aldım. Ee, Doğa arkadaş sağ olsun.
Hadi abi tekrar tekne, tekneye mi gitsek?
Yok yok gel. İşte e, yeni hesap aldım. Yani M C S G yüzde yüz dönüş oldu bu bizim için. Bir Diamond'da, bir Diamond'da oyun kazanır.
Hadi yürü. Tamam, bir iki ayrılım var, orada da crafting var gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Orada chest de var şurada. Ha şurada.
Şimdi şunu şöyle bir alalım. Ha.
Yani özel konu buydu yani. Benim hesabım açıldı. Artık M C S G
Ali çakmak taşın var mı?
Hı hı, var.
Taş hani bildiğimiz çakmak.
Hı hı, var var.
Atsana.
Stick de attım. Bir tane stick bana kalsın lan dur.
Arkadaşlar Selam. Hay.
At.
Attım.
Çakmak. Ha
Takmak.
Baş.
tamam at.
Ah kafam.
Kemal sana ne oldu abi?
Ben mi ice almaya gittim? Ah.
Ali bana bir tane daha stick lazım.
Ah.
Sende kaldı mı?
Hayır.
E, buluruz.
İş.
O valla kılıç yapmayı unuttum ben.
Şimdi tapuru salla yatağa. Kesin, kesin doğu geldi, başı tuttuk. Bir saniye beyler.
Hatta
Ali hadi gidelim.
Ha.
istersen çağrıya alalım, Doğu'ya teşekkür edeyim çağrı.
Yok yok. Şey yapma.
Hayır şimdi.
Ee, Batuhan T F iki oynayalım mı diyor.
Eğer çağrıyı alırsan o oyun aşağı alır ve ben o video durur ve bir daha başlamaz.
Ben
Dur.
Ali.
Tamam.
Yani Ali Ali Ali, Ali.
Busladım lan. Ay ay ay.
Korktum oğlum. O kadar particle çıkınca insan korkuyor.
Hmm.
ah kafam. Ah kafam. Where the fuck are...
Ah. Bu arada stick buldum.
Aa adamın soyadı Yılmaz beyler, onu kesmiyorsun.
Ne buldun? Ali fazladan stick'in varsa
Var bir tane. Fazladan kendimin.
versene. Abi burada tuzak var ve bilerek atlayacağım galiba.
Neredesiniz neredesiniz?
Hayır hayır.
Ali ben seni... Bir dakika, hala Spek çalışıyor musun? Spek
Evet. Hayır çalışmıyor. Şey o. Ee, bak mouse'un şey tuşuna bas.
Gel.
Yuvarlak yuvarlak tuşuna bas. Orada teleporter var. Bize de ışınlanabilirsin.
Ha. Teleport to player.
Ali ikili team.
Gel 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 keselim. Keseriz bunları.
Dur suya çek, suya çek, suya çek. Suda oklarız.
Onların da varsa ağzımıza sıçarlar. Oh!
Gel oğlum gel.
Beyler Ghostcraft falan oynayalım mı ya? Canım çekti.
Ali ne yapıyorsun?
Aha attı. Abi gitsen alırsın be. Iron Sword'sun, ben tek alıyorum. Ne noobsun lan?
Aha sıçtık.
Abi nasıl ölüyorsun ikisine? Ben ne, ne kadar noobsun lan?
Oğlum bilmiyorum, ben şu anda bana bir şey oldu böyle. Dikkatim dağıldı bir an.
Hiçbir şey olmadı başım.
Oo, ilk defa okla bir kill daha aldım.
Abi ok ver. Onları alma. Oklarını ben toplayacağım.
İlk defa altta bir kill daha aldım kanka.
Ali ölüyorum, Ali ölüyorum. Oğlum adam tek atacak.
Kaç tamam. Kaç gel.
Adam no po yazdı.
No po.
Sana da no po. Bitch.
Popo. Popo.
Abi ölüyorum ya.
Tamam gel arkamdan.
Ali arkadan okları yere atsana, ben onları toplayayım.
Lan benim hiç okum yok lan.
Oğlum sen kovala, benim canım az, ben oklarım.
Hayır Allah Allah.
Evet, bu maç okla üç kill aldım. Kendime hayret ediyorum.
Oha, adam yürürken bir ve bir yazdı. Adam onun makrosunu yapmış ama. <laughs> Abi güldürdü piç.
Ne oldu lan?
Adam makro yazdı. Makro yapmış bir ve bir diye.
Aksala. Önüne geçiyorsun lan. Önüne geçiyorum diye haber ver bari ok çekerken.
<laughs> Oku bana attın değil mi?
Evet. Aha orada bir adam daha var. Kes lan onu.
Karambol. Karambol açı. Ah kafam.
Turan taktiği go. Hilal taktiği hadi.
<laughs>
Hadi yavrum. Bir daha vur.
Ah kafam.
Aha sıçtık. Aha sıçtık Cafer.
Adam sizi takmadı var ya, hala chest açıyor.
<laughs>
<laughs>
Ali ok at, ok at.
Lan ok at ok at ok at.
Ok at abi lütfen.
Kaçıncı kat? Neyse.
Bak.
Diamond at. Oha beş, be, oha beş tane iron'um var lan benim.
Ok at. Abi ok ne olur.
Yok ki.
Oğlum bir sürü ok topladın.
Lan bir tane topladım.
O zaman bir tane stick at. Bir de çakmak taşı.
Ben yaparım sen sen.
Oğlum adam!
Lan nerede? Ghost gel. Oo pro.
Ali stick falan at.
Oha. Abi Goskilo.
Ghost olmadı, adam sonradan tekrar geldi.
Ali stick at, stick.
Benim M G S G bombam.
Bir de iron chest plate'i vardı o adamın.
Abi gel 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 gel.
Abi stick atar mısın?
Abi gel ortaya, tamam ortada crafting var, atacağım gel.
Başına.
Benim hemen Iron Sword falan yapmam lazım, dur.
Baş. Altıya baş.
Yalnız video çıktı.
Evet.
Şu hemen.
Baş.
Ve sekiz dakika en kısa S G videosu olacak.
Baş.
At çabuk at, stick mi stick at.
Baş yiyeceğim.
Sen bana at be. Bende bir sürü çakmak taşı, bir sürü şey var.
Oğlum. Al abi üç tane tüyüm var. Al yap ne yapıyorsan, at bana da ok. otuz saniyem var hadi.
elli altı tane ok yaptım lan.
Takmıyorlar lan.
At yarısını.
Abi. Takmadılar beni öyle bir değil.
Atsana oğlum.
Attım.
Ya.
Ha nereye attın?
Oraya.
Ne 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 ne
Bir tane iron'ın varsa sana şey yaparım.
Ne?
Bak.
Yok.
Abi bir tane flint var mı?
Hayır.
Ah be. Lan üstüme mantar boşaltmış ha.
Oo biliyorum la. La, la Ali.
Of. Flint'e iron kılıç. Alırız ki lan biz bunu.
beş, dört, üç, al işte.
üç, iki, bir, go.
Adam yine böyle makro.
Go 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 go. Come on bitch you are ba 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 ba. O G G.
Um, Ali şeyin yarısını bana atacaksın.
Evet evet. Come
Ah.
Um, orada golden apple falan vardı.
Başın.
Golden Apple bir tane var.
Um, o zaman onu atıp yakacağız.
Yemeyeceğim.
At ateşe.
Yemeyeceğim. Oğlum üstüme yıkıyordu lan. Ben de çakmak yapacağım bir tane, neyse yaptım.
Hadi yürü. Çok zor bir şey bu benim için.
Ne?
İnşallah bu eli de alacağız bitch.
Bana salacaksın ha.
Hayır, B C. Geç yerine geç yerine yerine geç. Zaten sen alacaksın oğlum, bu eğlencesine olacak.
Bir, iki, üç.
Bak şimdiden. Ha, öldüm ben. <laughs>
Allah izlemeyi nasip etmedi. Sen konuşma.
Oo yaktı Altuğ beni. Cici atamayacağım, olamaz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Süper.
Ali, söyleyecek bir şeyin var mı?
I love you.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
He? Ben söyleyeyim mi? Altı her zamanki gibi baş tuttu.
Söyle Kemal.
Her zamanki gibi baş tuttu.
Bay bay arkadaşlar, iyi günler.
Baş.
Görüşürüz.
Hayır, onu söyleme.
Keep bye. Hadi bay bay. Ciao.
Baş.